Merhaba arkadaşlar, bugün Free Fire oynuyoruz. Hemen başlayalım ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda kanala abone olup like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen şöyle başlayalım. Free Fire'ı tablete, bilgisayara, her şeye yüklenebiliyor. Hemen şöyle başlayalım. Ve Free Fire'ı Play Store'dan bir de App Store'dan indirebilirsiniz. Hemen şöyle elimizde çubuk var. Böyle bir şey var. Galiba çubuğu sallıyoruz. Ha, sallıyor. 20 saniye sonra başlayacağım maç. Ben şu adamın yanına gideyim, orada sallayayım. Gel buraya. Vuramıyorum. Piu piu. Hadi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, başladık. Evet, uçaktayız. Haritamız böyle. Evet, uçaktayız. Bermuda adasına atlayacağız. Bermuda. Evet, ne atla. Evet, şöyle haritanın tam ortasına dalmak istiyorum. Dal diyorum, hızlan diyorum ve iniyorum. Hadi. Evet, paraşütü açtık, hızlan. Evet, hızlandı. Evet, indik. Evler nerede? Şuraya bir bakalım. Ha, buraya direkt meş. Burası direkt olduğu için ben de evlerin yanına gideyim hemen. Düşe düşe iniyoruz. Ana canım gitti. Acil bir tane kit bulmam lazım. İlk yardım kiti. Aslında Free Fire'da PUBG'ye benziyormuş. Bu arada PUBG çektiğim videolarımı az izlemediyseniz lütfen izleyin. Abone olun, like atın. Ha, şöyle mermileri topladık. Ama silah yok, mermi. Silah olmadan mermi ne işe yarayacak? Bir bize ateş ediyor. Bum bum bum. Hemen şunlar al. Silah silah silah. Silah yok. Silah yok. Ana üste git. Bir silahım olsa, Uzi bile olsa elimde hemen kafana indiririm. Uzi olsa gene öldürdüm. Hemen şöyle kitimizi kullanacağız. Tabii ki. Kitimizi kullanacağız. Hemen şöyle girelim içeri. Evet. Bana şey ver. Snowboard aldık. Şöyle arka tarafta bir şey var mı? Evet. Burada bir oda var. Nerede? Evet, ilk silahımızı bulduk. Neymiş bunun adı?
Neyse, bunu öldürebiliriz. Gelsin bir bura. Buraya geldiğinde onu öldürebiliriz. Yani şöyle üst kata çıkalım. Üst kata çıktık. Üst kata çıktıktan sonra eşya aramamız lazım. Şuradaki ne? Evet, bomba. Şuraya gir. Buradan ne çıkacak? Buradan da silah çıktı. Bu galiba pompalı. Evet, pompalı. Şöyle. Başka ne var? Şunları da alalım. Başka. Evet, bu ev bitti galiba. Evet, artık kim geliyorsa gelsin. Çünkü işi bitti. Şu kiti de kullanalım. Şöyle kit kullanalım. Ama benim doğru düzgün bir silah bulmam lazım. Bir silah. Doğru düzgün bir silah ve ikinci ya da üçüncü seviye bir çanta. Çünkü bendeki birinci seviye. Bununla olur mu? Bununla hiç olmaz. Bana hemen şuradan bir silah ver. Güzel olsun. Hemen silah yok mu? Silah almışlar. Aa, şurada bir şey var. Neymiş bu? Birinci seviye çanta. Aha, tek yedi. Hemen şöyle gidelim. Başka kimse var mı? Bakalım bölgenin neresindeyiz? Evet, gördüm. Çıkalım. Çıkalım çıkalım. Bunun içinde ne var? UMP'yi alalım. Tabii ki şunu da alalım. UMP. Sen mermileri aldık. Başka ne var? Kask var. Aldık. İkinci seviye çantada bulduk. Bu neymiş? Elektrikli sörf tahtası. Bu evde boş. Alanın zaten şeyindeyiz, ortasındayız. Yani sorun yok. UMP'yi aldık, gidiyoruz. Aynı bir UMP gibi. Şurada biri öldü, ölmüş. Şöyle uzaktan bakalım. Aa, geliyorlar. Şöyle UMP'yi aldım, dalıyorum. Evet, ilk leşimizi yaptık. İlk leşimizi öldürdük. Hemen şöyle. Ne var ne var? Evet, güzel şeyler çıktı. Mermi mermi. Mermi mermi her şey. Silahtan mermisine, mermisinden çantasına her şey çıktı. Bu ne ya? Bu dediğim çok saçmaydı.
Free Fire daha zor olur demiştim. Ama çok da zor değilmiş ya. Buradan oyun yapımcılarına sesleniyorum. Oyunu biraz zor yapın ya. Çok kolay olmuş la. Allah AKM. UMP'ye değiştirem. Herkesin işi bitti. Alanın neresindeyiz? Hala ortasındayız. Alan daha küçülmemiş. Bu Free Fire'ı ikinci oynayışım arkadaşlar. Bu videoyu çekmeden önce bir defa oynamıştım. Ve bu Free Fire'ın özelliklerini, yani benim bilmediğim özelliklerini bilen varsa lütfen söylesin. Lan mermi bitti. Evet, ikinci leş de öldü. İkinci leşimizi de öldürdük. Hemen şöyle kiti kullan. Evet, doluyor canımız. Evet, canımızı fullledik. Ne var? Evet, Scarlet var. Gerek yok. Neyse. AKM zaten çok güçlü bir silah. Anam. Biri AKM'nin şeyini değiştirmişiz. Çanta nerede? Dürbünlerini değiştirmişiz. Heh, X2 dürbün. Hop çıktı. AKM'yi aldık. AKM'nin mermisi değişmiş. Şunu çıkar. Başka yok mu? X2 dürbün var ya. Başka dürbün de. Aa, düşman. Ana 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 ana. Nereden geliyor? Aşağıdan. Evet, bunun da işi bitti. Şöyle şeyine gidelim. Kutusu orada. PUBG'de bir kişini öldürdüğünüzde başka bir şey çıkıyor. Evet, daha güçlü bir silah. Bu nasıl bir şey? Bu ne? Bu nasıl? Bence AKM daha güzel ya. Kararsız kaldım. Neyse, AKM olsun. Hevesim yok ama derdim çok. Nerede? Orada bir kişiyi mi gördüm? Hayır değil. Yanlış görmüş. Nerede? Nerede? Ben ne diyorum, bu oyun zor olacak. Aha, orada biri var. Aha aha aha, geliyor. Arkadan da sıkıyorlar. Ne yapacağım ben şimdi? Sıkıyorlar. Nereden sıkıyorlar? Güle güle. Bak, orada biri vardı ya. Onu öldürmem gerek. Kaçırdım senin yüzünden. Aha, orada. Silah değiştir.
Evet. Üçüncü kaçıncı leş bu ya? Arkadaşlar leş sayısı nerede yazıyor bilen varsa yoruma yazsın lütfen. Bu neymiş? Bir şey yok ama ben de anlamadım. Ye diyor, bastım. Şey AK'yi alalım, AK. Sana da eyvallah. Baba buna tek atacağım. Nerede nerede? AK'yi alalım gidelim. Galiba taşın arkasında ya da ana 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 ana. Ölmek istemiyorum ya. Sen taşın üstündeysen biz neredeyiz? Evet. Evet arkadaşlar, leş yerini buldum. 7 leşimiz var. Leş yerine. Böyle kaç leş öldürdüğümüzü sayan yeri buldum. 7 leş öldürmüşüz. Yani orada haklama yazıyor ya. Hadi sen de öl. Bak mermiyi bitirdin, senin işin bitti. Mermiyi bitirdiniz be. 26 mermi kaldı. İnşallah bundan mermi çıkar ya. Yoksa silah değiştirmek zorunda kalacağım. UMP var. Sağlık gitti, sağlık gitti. Evet mermi çıktı. X4 dürbün bir işe yarar. 2 olsun 2. Seviye 2. Başka ne var? Seviye 1 yelek al. Al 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 al. Tamamdır. Evet. Gene mermimizi doldurduk. Bakalım. Aa, havadan bir şey geliyor diyor. Neymiş o? Şu taraf mı? Bu taraf mı? Ana düşman. Sen de git bakayım. Başka kimse var mı? Yok gibi. Biz yukarı gidelim. Hem halkanın içine de tam girmiş oluruz. Şurada bir düşman var. Ama umurumda değil. Gideceğim, öldüreceğim. Bana ne? Oyundaki amaç bu. Rakiplerini öldürmek, birinci olmak, kazanmak, ödülünü almak falan filan şu. Hani kimse yok. Derken selamun aleyküm. Mermiyi bitirecek bu da. Evet. Bu da UMP ile öldü. AK'yi alalım elimize. Ne olur ne olmaz. Evet, halkanın içindeyiz. Buraya bir şey mi düşecek? Arkadaşlar haritada gördüğünüz o drone resminin ne olduğunu yoruma yazınız. Ben bilmiyorum. Bir şey de gözükmüyor. Nedir acaba? Bilenler yoruma yazsın lütfen.
Aha. Düşen eşyaları da burada. Bakalım. Al sağlık kiti önemli. AK var. Babamın mermisi daha çok, bu iyi. Ne etti? O kadar şey lazım mı ki bir? Al kullan. Geliyor geliyor geliyor. UMP ile mi öldürsem? Al UMP'yi. Al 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 al. Hayır ölemezsin. Ölmeyeceğim. Al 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 al. Neredesin? Video çekiyorum. Ölmemem lazım. Neredesin? Bunun bedelini sana ödeteceğim. Öcümü alacağım. Ana bu şerefsiz kimleri öldürmüş? Nerede bu gerizekalı? Gel la buraya. Evin içinden bakayım. Girmiyor ki. Heh girdi be. Buradan bakınca da evin çatısında mısın? Neredesin? Yok orada da değil. Kaçmış. Korkarsan kaçarsın zaten. Korkak kaçtın değil mi? Şimdi şuna bir UMP'liyim. Yok lan UMP'leyeceğim, UMP'li. Evet bu da gitti. Tam 11 leş oldu. Evet başka kimler var bakayım ölmek için. Kimler ölmek ister? Hemen gelin bakayım. Şöyle hızlı git hızlı. Heh. Burada biri vardı eminim ama nerede şimdi? Kayalığın arkasında mı? Çalılarda mı? Buradaysan çok pis olur. Yok la burada da kimse yok. UMP'yi alsan. Hadi yallah. Sen çok yaşadın. Çok oynadın. Evet öldü. Başka kim var? Kimse yok. Hadi be halka küçülüyor. Şu tarafa gitmem lazım. Koş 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 koş. Orada da biri var. Hatta iki kişi var. Ben AK'yi aldım. Gizlice onları bu evin içinden vuracağım. Galiba onlar da evin içine girerse ikiye tek öldürebilirler. Ama neyse ben öldürebilirim onları. Şöyle hemen. İki kişilerdi sanırım. Tekse benim için kolay olacak. Ana sıkıyor. Nereden sıkıyor? Çok yakından silah sesi aldım. Evin üstünden olabilir. Biri de bana sıkıyor. Hadi yallah sen çok yaşadın. Sen de yallah. Ana mermi bitti. Seni bununla öldüreceğim.
Sen de git. Ana bunun da mermisi bitti. Çok fena mermi sıkıntısı çekiyorum. Ana dalıyorlar. Dalıyorlar mermi. Mermi AK. AK'ye mermi geldi. Çok şükür. Nereden sıkıyorlar? O taraftan mı? Bu da gitti. Can bas, can can. Kaçmam lazım. Kayalığın arkasında can basayım. Hemen. Otur. Dur lan, dur dur. Evet yat. Hemen şöyle canı bas. Onu geliyor. Geliyor geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Kalk. Kalk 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 kalk. Evet bu da gitti. Kalan 5. 5 son 5 kişi kaldı arkadaşlar. Birinci olmamıza çok az kaldı. Şöyle şunun sandığına da bakalım. Sandığı nerede bunun? Nasıl iniliyor? Evet indik derken Allah mermi bitmiş. Evet bu da gitti. Hiç fark etmemişim. İyi oynuyormuşum. Ben iyi Free Fire'cı mıyım? Free Fire'ı çok iyi oynarım kardeş. AK al AK AK. Vazgeçtim, AK'yi bırak. Önce sen. Sonra sen. Evet. Kalan 2. Evet. Artık oyun benim çocuk oyunu. Bana göre çocuk oyuncağı değil ki. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar da daha fazla istiyorsanız aşağıda kanala bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atın ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.